Serüven 2013 yılında başladı. Ülkemizin geleceği için, gelecek nesillerin güvenle yaşayabilmesi için gece gündüz demeden, durmadan çalıştık. Karşımıza çıkarılan her engeli, her ambargoyu mühendislerimizle, teknisyenlerimizle aştık. Ve el birliğiyle ülkemizin ilk milli helikopterini gökyüzüyle buluşturduk. 12 Aralık 2018'de ilk özgün helikopterimiz ismine kavuştu.
Evet, şimdi heyecan tavan yaptı. Helikopterimizin ismini açıklamaya geldik. Adını Gökbey olarak belirledik.
Önce yer testleri, sonra hava testleri derken bir bir tüm testler gerçekleştirildi. Testlerle eş zamanlı olarak seri üretim başladı. Prototipler arka arkaya uçuşlarını gerçekleştirdi. Gökbey'in geleceğini belirleyecek önemli bir gelişme de motorda oldu. Türkiye'nin ilk milli helikopteri, ilk milli helikopter motoruyla ilk uçuşunu yaptı. Ve bugün göklerin beyi Gökbey, jandarmamıza kavuşuyor. En son teknolojiye sahip yerli aviyonik sistem, üstün performans ve manevra kabiliyeti, geniş yük kapasitesi ve kabin alanı. Uğurlar olsun, yolu açık, beyliği göklerin olsun.